Genç Direktör. Genç Direktör. Genç direktör kariyerine Ankaraspor'da başladı. Ankaraspor'un güncel kadrosu bu şekilde. Yönetimin genç direktörden beklentileri şu şekilde. Genç direktör takımını Gegenpress oynatmaya karar verdi. Asistanı Volkan Erten'in önerisi ile İbrahim Sürgülü kaptan oldu. Savaş Yorulmaz ise ikinci kaptan. Cengiz Demirel ile dokuz yüz elli euro karşılığında anlaşma imzalandı. Emir Bedir ile iki bin yedi yüz euro karşılığında anlaşma imzalandı. Erdi Özbek ile iki yüz elli euro karşılığında anlaşma imzalandı. Aras Yaşar ile bin iki yüz euro karşılığında anlaşma imzalandı. U on dokuz kadrosundan iki kişi as kadroya katıldı. Ankaragücü maçında taraftarların sahada olması bekleniyor. Takım hiyerarşisi bu şekilde. Genç direktör kendisini takıma tanıttı. Kasımpaşa Recep Yemişçi için teklif yaptı. Kasımpaşa'nın Recep Yemişçi için yaptığı teklif reddedildi. Hazırlık kampı kadrosu bu şekilde. Ankaragücü maçında kadro bu şekilde. Genç direktör kariyerinin ilk maçında mağlubiyet aldı. Genç direktör Doğukan İnci hakkında basın mensuplarına konuştu. Etimesgut Belediyespor maçında kadro bu şekilde. Genç direktör maçı dört bir gibi bir sonuçla kazandı. Genç direktör Recep Yemişçi ile ayrılmaya hazır. Ankaraspor üç yüz yirmi altı kombine sattı. Ankaraspor Boluspor'a iki sıfır yenildi. Recep Yemişçi satıldı. Genç direktör Recep Yemişçi hakkında basın mensuplarına konuştu. Genç direktör Kastamonuspor ile berabere kaldı. Yunus Ünal'a teklif yapıldı. Genç direktör Karabükspor'u üç gol ile yenmeyi başardı. Genç direktör kariyerinin ilk büyük farklı maçını kazandı. Kemal Cingirt'e sözleşme önerdik. Kemal Cingirt Ankaraspor'a gelmek istemedi. Yunus Ünal Ankaraspor'da. Genç direktör Yunus Ünal'dan memnun.
Ankaraspor Nihat Koç için antlaşmayı onayladı. Sezon içinde dağıtılacak primler. Genç direktör Büyükçekmece Spor'u bir sıfır yendi. Ankaraspor Özer Hurmacı için antlaşmayı onayladı. Ankaraspor'un genç direktör için verdiği transfer ve maaş bütçesi. Genç direktör ilk resmi maçında bir bir berabere kaldı.